Ama bunun önlemi alınabilir canım. O şekilde.
Sabah saat 10 sıralarında burada ufak bir gürültüyle dışarı çıktık. Ve dışarı çıktığımızda buranın kaymış olduğunu gördük. Evin altını yani tamamen bu hale getirdi. Biz devlet insanlarından, devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Özellikle kaymakamımız ve valimiz bu işe el atmasını istiyorum ben. Şu anda benim evim tehlikede, bir de eğerine bu kayan, uçan yer yaklaşık burada benim bazı kulübelerim falan vardı. Yaklaşık 2000 lirayı geçkin bir zararım da var. Ben bunu bir devlet büyüklerimden rica ediyorum. Lütfen gelsinler de buraya bir baksınlar ve burayı, evimi en azından kurtarayım. Yani şimdi ben bu evi yapmaya kalksam yaklaşık 5-6 bin lira civarında. Ben bunun altından kalkamam, yapamam. Devlet büyüklerimden yardım bekliyorum.
Malum afet oldu burada. Ali Paşa abimizin evinin bulunduğu bölgede. Bu konuyla alakalı devlet büyüklerimizden yardım istiyoruz.
Evet.
Bu ilk defa olan bir durum. Daha önce yaşanmadı. Yaşandı mı Ali Paşa abi burada böyle bir durumda önce?
Yaşanmadı böyle bir olay.
Bu konuyla alakalı belediyelerimizden yardım istiyoruz.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.